Yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Herkes hazır mıdır? Hocam buyursunlar.
Evet, bu sezonda peş peşe kaybettiğimiz ikinci maç oldu. Bugüne kadar bunu yaşamamıştık. Üzgünüz. Maçı değerlendirecek olursak ilk yarı iki takım da kontrollü bir oyun. Fazla gol pozisyonu iki takımda da olmadı. Daha çok ikili mücadelelerle geçen, rakiplerin birbirini daha çok ikinci bölgede bekleyen iki takım vardı. Ne zaman ikinci yarı biraz daha hücumda sayısal olarak çoğaldığımız dönemde, pozisyonlar üretmeye başladığımız dönemde kötü bir gol yedik. Savunma anlamında biraz bize yakışmayacak bir şekilde bir gol yedik ve geriye düştük. Ondan sonra bazı riskler aldık. Beraberliği bulmak için fırsatlar yakaladık. Maalesef onları değerlendiremedik. Maçın geneline değerlendirecek olursam bana göre maçın hakkı beraberlikti. Ama buradan mağlup ayrılmış olduk. Şimdi bir dahaki maça 3 haftamız var. İnşallah bu süreçte eksiklerimizi gidereceğiz. Bu hazırlık dönemini iyi geçirip inşallah kendi evimizde Galatasaray maçıyla alacağımız iyi bir galibiyetle inşallah bu iki mağlubiyeti unutturmuş oluruz. Teşekkür ederim.
Var mı sorunuz? Teşekkürler. Sağ olun.